Füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya, merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya, merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip uzaya gideceğim.
Füzeme.
Füzeme uzaya gideceğim.
El sallayıp.
El sallayıp dünyaya merhaba deyip ay, aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot olacağım. Füzeme bineceğim.
Ateşleyip.
Ateşleyip füzeme uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot olacağım, füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya, merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
El sallayıp.
Astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip
Füzemi.
füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya dünyaya merhaba deyip aya ulaşacağım.
Merhaba.
Bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım, füzeme bineceğim, ateşleyip füzemi uzaya gideceğim, el sallayıp dünyaya, merhaba deyip aya
Ulaşacağım.
ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara. Astronot, astronot olacağım, füzeme bineceğim, ateşleyip füzemi uzaya gideceğim, el sallayıp dünyaya, merhaba deyip aya
Ulaşacağım.
ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim. Dünyaya el, el sallayıp dünyaya merhaba deyip aya ulaşan bir gün gö- göz kırpan yıldızlara.
El sallayıp dünyaya. Harika.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşleyip füzemi, ateşleyip füzemi uzaya gide uzaya gideceğim.
Uzaya.
El sallayıp dünyaya merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot astronot olacağım. Füzemi bineceğim. Ateşleyip füzemi uzaya gideceğim.
Füzemi.
El sallayıp dünyaya merhaba deyip
Aya.
Ay'a gideceğim. Göz kırpan ulaşacağım göz kırpan yıldızlara.
Ulaşacağım. Bir gün.
Bir gün göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. Ateşli füzemi uzaya gideceğim. El sallayıp dünyaya merhaba deyip aya
Ulaşacağım. Ulaşacağım.
başaracağım, ulaşacağım bir gün göz kırpan yıldızlara. Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. E, ateşleyip füzemi e, gideceğim. Gide, gide, uzaya gideceğim.
Uzaya.
El sallayıp dünyaya merhaba deyip aya ulaşacağım bir gün
Göz.
göz kırpan yıldızlara.
Astronot, astronot olacağım. Füzeme bineceğim. E, Ateşleyip e, füzemin füzemi uzaya gideceğim.
Uzaya.
El sallayacağım dünyaya, say, sallayıp dünyaya, uzaya merhaba diyeceğim.
Sallayıp dünyaya. Merhaba.
Uzaya.